Bakın Ramazan'dayız. <clears throat> Allahu Teala Ramazan'ı hassas bir ay olarak ilan etti. Hassas. Biliyorsunuz dünyada bazı bölgeler hassastır. Bazı zamanlar hassastır. Oraya dikkat etmek lazım. Ramazan dediğimiz mübarek ay da bize hassasiyet veriyor. Neye karşı? Bakın her zaman söylediğimizi tekrar edeyim. Şu anda birisi elimize bir ekmek uzatsa, ekmek, bak ekmek bütün nimetlerin başı, ekmek. Gerçi bizde ekmek atılıyor, ekmek çöpe atılıyor, ekmek yere atılıyor, ekmeği evvelce öpüp başımıza koyarken şimdi çöp sepetlerine atılan pislik bir millet haline geldik. Yazık, çok yazık. Nimetlerin başı ekmek. Al da şunu ye dese, bak Ramazan, oruçlusun. O ekmeği yemek helal mı, haram mı soruyorum. Sesini çıkmadı. O ekmeği yemek haramdır. Yiyen cehenneme gider. Halbuki bu ekmek daha evvel neydi? Helaldi. Ekmek helal, su helal. Hanımın, nikahlı bulunduğun hanım sana helal. Ama oruçluyken o hanım sana nedir söyleyin? Haram. Niye? Ne var bunda? E kardeşim bak Cenab-ı Hak seni hassas olmaya davet ediyor. Ramazan'da helal olan maddeler, ekmekler, yemekler, hanımlar haram oluyor. Aman dikkat edin, yaklaşma, yeme, alma, hassas ol, dikkatli ol tembihleriyle karşı karşıya kalıyorsun. Demek ki başkasının malına, başkasının mülküne, başkasının mülkiyetinde olan şeylere oruç tutan, oruç tutarak helal olanlardan bile sakına sakına hassasiyet kazanmış bir Müslüman. Soruyorum, haram yiyebilir mi, yiyemez mi? Oruç tutmuşsa haram yiyemez. Şimdi normal kendi yemeğini bile yememeye alıştı. Kendi yemeğini bile yiyemiyorsun ya. Başkasının malını yiyebilir misin? Bu nasıl oruç tutmaktır? Haramlara karşı hassas değilsek, dikkatli, titiz, hesaplı, kitaplı, Allah'tan korkar bir halde değilsek hangi orucu tutmuşuz? Ne orucu tutmuşuz? Allah bizi hassasiyete davet ediyor. İnceliyoruz, dikkatli oluyoruz. Hesap aman günahlara, aman haramlara karşı uyanık olalım. Hissiyatı Ramazan'da bize hakim olması lazım. Ramazan'dan sonra haramlara karşı en titiz adam Müslüman olması lazım. En titiz, en dikkatli. Yok canım, <clears throat> haram helal ver Allah'ım. Senin asi kulun yer Allah'ım. Senin işin kötü arkadaş. Sen oruç oruç tutmamışsın. Haramlara, günahlara, kötülüklere, yanlışlara karşı Müslümanın daha dikkatli olması içindir Ramazan. Oruç bu dikkati bize verecek, oruç bu uyanıklığı bize verecek, oruç bu titizliği bize verecek, oruç bu temizliği bize verecek. Cüzdanımız arınacak, vicdanımız arınacak, gönlümüz arınacak, ruhumuz arınacak. Ezan okundu mu? Okunacak. Bir noktayı daha arz edip keseyim. İnşallah değerli kardeşler, temiz insanlar, Allah için şuraya gelmiş koşmuş kardeşlerim. Nasip olursa haftaya oruç moruç yok, Ramazan Ramazan gitti. Haftaya ne Ramazan var, ne sahur var, ne iftar var, ne Ramazan diye bir misafir var. Geçmiş, göçmüş, gitmiş olacak. Ama gitmeden evvel demin söyledim sohbetin başında, bir muazzam hediyeyi, bir muazzam emaneti bize teslim etmek üzere bırakıp gidecek Ramazan. Üç gün kala Ramazan'ın çok büyük bir hediyesi var. Nedir siz söyleyin? Kadir Gecesi. Kadir Gecesi. O geceye çok önem verelim. Yani altının içinde altın, nur içinde nur, huzur içinde huzur. Ramazan kendisi zaten huzur, Kadir Gecesi huzurun içinde huzur. Ne muazzam.